Öncelikle Schneider Electric'e bu mükemmel organizasyon için teşekkür ediyoruz.
Müşterilerin taleplerine en iyi cevabı verebilecek ürünü yine Schneider geliştirmiş.
Yeni ürünün lansmanı çok dikkat çekici açıkçası. Yani ilgi uyandırıyor, merak uyandırıyor.
Biz bir pano tasarımı yaparken Schneider Electric'in ürünlerini kullanırız.
Lansmanımız güzel geçti. Yenilikler katılmış. Özellikle uzaktan bağlantı ve enerji verimliliği konuları güzel.
Schneider partneri olaraktan 17 senedir kesintisiz olaraktan Schneider ürünleri kullanmaktayız.
Bu lansmanla alakalı çok güzel yeni ürünler tanıtıldı. Çok verimli oldu.
Schneider Electric'in düzenleyip bize bu fırsatı tanıyıp ürünü tanımamıza fırsat verdiği için çok teşekkür ediyoruz.
Lansmandan çok memnun kaldık. Schneider Electric'e çok teşekkür ederiz.
Oldukça verimli bir lansmandı. Bütün bilgilendirmeler çok efektifti.
Biz işletme bakımda yaptığımız için MTZ Active'in işletme bakımda bize daha verimli olacağını düşünüyoruz.
Lansmanı izlediğim zaman gördüğüm ürünlerin TS'sinin olması bir farklılık yarattı. Aynı zamanda ürünün hem ev standartları hem de endüstri standartlarına uygun bir şekilde üretilmiş olması da geniş bir proje gamında kullanabileceği anlamına geliyor.